Arkadaşlar selam. Bu bölümde metotları yapabileceğimiz çoklu yükleme, diğer bir adıyla overloading üzerine konuşacağız. Biz daha önce ne demiştik? Aynı sınıf içerisinde aynı isimde birden fazla metot oluşturulamaz. Ancak bu eksik bir tabirdi. Bazen ileride açmak üzere bu tarz eksik tabirler kullanıyorum. Önceden bildiğimiz yanlış değil fakat eksikti. Şimdi eksik bıraktığımız o parçayı tamamlayacağız. İstersek belli kurallar dahilinde aynı isimde birden fazla metot oluşturabiliriz. Peki bunu neden yapmak isteriz? Aynı isimdeki bir metoda birden fazla kullanım şekli ekleyebilmek için. Yani ben metodu aynı isimle çağıracağım fakat içerisine gönderdiğim parametrelere göre bu metot farklı işlemler yapacak. Bu şekilde oluşturulmuş metotlara aşırı yüklenmiş metotlar, diğer bir deyişle overloading yapılmış metotlar diyoruz. Böyle bir metodu oluşturmak için uymamız gereken iki kural var. Bunlardan birincisi, doğal olarak oluşturacağımız metotların isimleri aynı olmalı. Çünkü biz aynı isimdeki metoda birden fazla kullanım şekli eklemek istiyoruz. İsmi farklı olursa farklı keyword'e ait başka bir metot oluşturmuş oluruz. İkinci olarak metotların parametre sayıları ya da parametre türleri birbirinden farklı olmalı. Erişim belirleyicisi ya da dönüş yaptığı tür herhangi bir etkide bulunmaz. İsimleri dışında önemli olan tek şey parametre sayıları ve parametre türleridir. Bir önceki bölümde metodumuza isteğe bağlı parametreler ekleyerek gönderdiğimiz parametre sayısına göre toplama işlemi yapmıştık. Şimdi benzer bir işlemi overloading kullanarak yapalım. Böylelikle C Sharp'ta bir şeyi yapmanın tek bir yolu olmadığını da görmüş oluruz. Ekranımızı temizleyelim. İçerisine gönderilen parametre sayısına göre birbirinden farklı işlemler yapacak dört adet metot oluşturmayı planlıyorum. Günün sonunda bu dört metot tek bir metot gibi çalışacak. Integer türünden değer dönen toplama adında bir metot oluşturalım. İlk olarak metoda hiçbir parametre gönderilmezse ne yapacağını tasarlayalım. Bu yüzden parametre listesini boş bırakalım. Metodun scope'unu açalım. Geriye değer dönen bir metot oluşturduğumuz için return keyword'ümüzü kullanalım. Metoda hiç sayı gönderilmezse toplayacak bir şey olmadığı için toplama işleminin sonucu sıfır olacaktır. Bu yüzden geriye sıfır değerini gönderelim. Ardından yine integer türünden toplama adında ikinci bir metot oluşturalım. Parametre listesine integer türünden parametre bir adında bir parametre ekleyelim. Yani metoda bir parametre gönderilirse ne yapacağını tasarlayacağız. Bir parametrelik toplama işleminde sonuç sayının kendisi olacağı için return keyword ile bize gönderilen değeri aynen geri gönderelim. Metodumuzun iki parametre gönderildiğinde ne yapacağını tasarlamak için yine integer türünden aynı isimle bir metot daha oluşturalım. Ve parametre listesine parametre bir ve parametre iki adında iki tane parametre tanımlayalım. Bu arkadaş da bize kendisine gönderilen parametrelerin toplamını dönsün. Son metodumuzda da gönderilen sayılar decimal olursa metodun ne yapacağını tasarlayalım. Bu sefer metodumuz bize decimal türünden bir değer dönsün. Yine iki tane parametre alsın. Fakat bu sefer aldığı parametreler decimal türünden olsun. Bize yine gönderilen parametrelerin toplamını dönsün. Şimdi biraz önce söylediğimizin üzerinden tekrar geçelim. Ne demiştik? Bir metoda çoklu yükleme yapabilmek için oluşturulan metotların hepsinin ismi aynı olmalı. Aynı mı? Evet. Bütün metotlarımızın adı toplama.
İkinci olarak ne demiştik? Parametre sayıları ya da parametre türleri birbirinden farklı olmalı. Birinci, ikinci ve üçüncü metotlarımızın aldığı parametre sayıları birbirinden farklı. Üçüncü metodumuzla dördüncü metodumuzun aldığı parametre sayısı aynı. Ne farklı? Parametrelerin türü. Birisi integer türünden iki adet parametre alıyor, diğeri ise decimal türünden. Erişim belirleyicisi ve geri dönüş değerinin ise bir etkisi yoktu. Şu durumda bizden istenen koşulları sağladık. OnInitCompleted'in içinden metodumuzu tetikleyelim ve öncekinden farklı olarak ne gibi değişiklikler var inceleyelim. Toplama yazıp parantezimizi açalım. Bakın arkadaşlar, sol tarafta öncekinden farklı olarak ok işaretleri çıktı. Ok işaretlerinin yanındaki rakamdan bu metot için dört farklı kullanım şekli olduğunu görebiliyoruz. Okları kullanarak bu kullanım şekillerini inceleyebiliriz. Bakın her bir kullanım şekli bizim metotları oluştururken belirttiğimiz parametrelere göre değişiyor. Peki hangi durumda hangi varyasyon tetiklenecek? Arkadaşlar bu tamamen parantez içerisinde yazacağımız parametre ile alakalı. Parametrenin karşılığı varsa o varyasyon otomatik olarak çalışacaktır. Eğer biz toplama metodumuzu çağırır, parantez içerisinde herhangi bir değer girmezsek şuradaki değer istemeyen metodumuz çalışacak ve bize sıfır değerini dönecektir. Eğer iki sayı girersek ve ikisi de integer olursa onların toplamını bize integer türünden döndürecek olan metot çalışacaktır. Girdiğimiz sayılar decimal türünden olursa bize bu iki sayının toplamı decimal türünden dönecektir. Böylelikle metotlarda overloading yani çoklu yüklemenin ne olduğuna da değinmiş olduk. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Varsa da I Q'nun fonksiyonlarını inceledikçe ve kendi metotlarımızı oluşturdukça kafamıza daha net oturacaktır. Bu bölümle birlikte metotlarla ilgili anlatacaklarım temel olarak bitti arkadaşlar. Değişkenleri de işlediğimize göre artık yavaş yavaş I Q'nun fonksiyonlarını incelemeye ve derinlere doğru gitmeye başlayabiliriz. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlardan, Twitter'dan ve Patreon'dan sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik eyvallah.